Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Kemer Country'deyiz. Sizi bir müzayedeye getirdim. Tahmin edin kimin müzayedesi? Kimin? Kimin? Hadi gelin içeri. Biraz kalabalık olabilir. Ben de biraz geç kaldım trafikten dolayı ama. Bakalım şimdi müzayedeyi gerçekleştirecek kişiyi bulabiliyor muyum? Selam, merhabalar.
Hoş geldiniz Kendi Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Evet, gördüm onu. O da nerede? Bugün sizi Uğur Batur'un müzayedesine getirdim. Ne yapıyorsun Uğur?
Valla satıyoruz şimdi, satacağız. Birazdan bunları satmaya başlayacağız. Ondan sonra kapanın elinde kalacak bunlar.
Uğur bugün her zaman olduğu gibi tabii bugün hangi derneğe bağışlayacaksın?
Bugün Çaba Derneği'ne başlıyoruz.
Bugün Çaba Derneği'ne gelirini bağışlayacaksın.
Evet. Onlar Elazığ'da büyük bir okul yapıyorlar. Eğitim projesine destek oluyoruz böylece.
Aa, çok güzel. Aa, muhteşem. Kocaman alkış. Neler satıyorsun bakalım?
Bakalım. Tablolar var, hediyeler var, heykeller var. Burada özel koleksiyon ürünlerimiz var. Yemek takımlarımız var, heykellerimiz var.
Ve bunlar. Bayılıyorum bu kadehlere. Böyle enteresan, çok güzel gümüşler satıyor. Ben Uğur'dan daha önce almıştım bir tane ve böyle hani Uğur'a bu konuyu sorum. Yani bu tarz şeyler almadan önce bence Uğur'a kesinlikle bir sosyal medyadan yazıp danışmanız lazım. Çünkü işte ben bir yerden bir çatal bıçak takımı almak istiyordum, gümüş. Ondan sonra işte ne kadar vereceksin dedi. İşte şu kadar vereceğim dedim. O kadar etmez, ben sana bunun aynısını bulacağım, satacağım sana bilmem ne. Neredeyse 1/4 fiyatına işte Christopher marka bir gümüş çatal bıçak seti aldım evime. Uğur Batur sağ olsun. Kermese de çok özel isimler geldi. Biraz tabii böyle şimdi şey yaparım. Bakayım kimler gelmiş, kimler gitmiş diye. Tina zaten arkadaşım o burada, onu gördüm. Tina'cığım, her videoda beraberiz, her videomda beraberiz artık.
Evet.
Evet, aynen.
<laughs> Şeyden müzayede, o da bir müzayedeydi.
Her mezatta beraberiz.
Mezatlar, müzayedeler bizden sorulur. Tina da dekorasyon diyelim, değil mi?
Şandölye Tina diye bir mağaza, dekorasyon, aydınlatma tasarımları yapıyoruz.
Aa, bir gün sana da ziyarete gelelim.
Tamam, mutlaka bekliyorum.
Sana da bir gün ziyarete gelelim çünkü Tina'nın da çok değişik bir zevki var, farklı bir zevki var. Çok güzel fikirler verebilir ev dekorasyonu hakkında sizlere.
Teşekkür ediyorum. Mutlaka bekliyorum. En kısa zamanda.
Tamam. Aynı masadayız zaten.
Evet.
Dedikodu yaparız şimdi.
<chuckles> Tamamdır.
Hadi geziyoruz.
Görüşürüz.
Elvan'ım da burada.
Hoş geldin. Bir tanem hoş geldin. Ne güzel seni görmek.
Seni görmek de çok güzel. Elvan, siz bakmayın onun öyle sakin sakin olduğuna. Gerçekten çok zor bir işi var. Yani sağlık sektöründe çok zor bir işi var. Doktorumuz bizim. İnşallah hani ben doğurursam epiduralimi Elvan yapacak. Hadi biz bir kahve içelim, sonra tekrar devam edeceğiz.
Şu tarafa gelelim. 2000'im var. 2000 liraya satıyorum. 2000 liraya sattım. 268 lira ve 3500 lira.
Gümüş çatal bıçak servisi vardı. Onu almak istiyorum. Onu birazdan satacak inşallah.
10.000 lira. 10.000 liraya. Görüyorum. Serhat bayrak. 1 liram var. Burada bir de 1200.
Evet, müzayede bitti şimdi. Biz de dedikodusunu yapıyoruz. Elif Girgin burada, Betül Hocam burada. Nasıldı sizin için müzayede?
Çok güzeldi. Yine harika parçalar vardı. Çok keyifli bir ortam oldu. Çok güzel bir gün oldu.
Var mıydı öyle almak istediğiniz bir şey?
Komet'in tablosunu kaçırdığım için çok üzülüyorum şu anda. İnanılmaz iyi sanat eserleri vardı.
Kime gitti?
Kime gittiğini göremedim zaten, görsem bir
<laughs> Oradan arkadan kovalayacağım. Bende de böyle gümüş bir servis vardı. Böyle başta çok da uygun bir fiyattaydı. Onu alayım dedim. İlk önce onu satmışlar.
Kısmet. Bir daha yakalarız inşallah yine.
bir dahaki müzayede.
Merhabalar, merhabalar. Ben kendinin deli, <laughs> çılgın arkadaşı ressam Elif Erdem. Bugün bir müzayededeydik sevgili Uğur Batur'un. Benim de bu tablom açık artırmayla satıldı. Size tablolarımdan bahsetmek istiyorum. Genelde benim tarzım geleneksel Türk motiflerini günümüze uyarlamak. Bu da meşhur gravür sanatçısı Levni'nin gravürlerinden esinlenerek yapılmış bir eserim. Buradaki altın varağı da kendinin pantolonundan esinlendim. Şöyle göstermek <laughs> istiyorum. Yakın arkadaşım olunca insanı böyle oluyor. <laughs>
Yani böyle o anda hakikaten ben fark etmemiştim. Sen söyleyince bir takım olmuşuz yalnız.
Evet.
Benim tarzım sana çok uygun. Benim natürmortumu yap.
O yüzden evet.
Natürmort.
Kesinlikle. O yüzden sen benim sugar'ımsın ya. Sugar. <laughs> Evet ama yani ne yapayım işte?
Bana Sugar diyor Elif sağ olsun. Benim adım Sugar. Telefon açtığım zaman böyle bir ses geliyor.
Yılların dostluğu.
Sugar.
Sugar. Yani takip etmeyi unutmayın. Takip edin, beğenin. Arkadaşım diye demiyorum. Onun sayesinde parfüm kültürünü öğrendim. Yani gerçekten parfüm ne zaman nerede kullanılırmış House'un biliyor arkadaşlar.
Merhaba, selam.
Seni tanıyorlar şarap tadımından artık.
Aa, evet doğru.
<laughs>
Evet, bir 10 gün önce beraberdik yine kendinin atölyesinde şarap tadımında. Bugün de değerli arkadaşımız Uğur Batur'un müzayedesinde beraberiz. Bugünkü müzayede Çaba Derneği'nin yararına düzenlendi. Ve gerçekten de Uğur çok başarılı satışlar yaptı Çaba Derneği'nin yararına. Biz de arkadaşımıza ve derneğe katkıda bulunmak amacıyla birkaç parça gerçekten çok güzel evimizde sergileyebileceğimiz eşyalar aldık.
Ay ben bayıldım aldığım parçalara.
Evet.
O vazo falan onlar yıkılıyor.
Evet, gerçekten çok güzeller.
<laughs> Ben eve gelince onları yanlışlıkla böyle aa ya diye.
<laughs> Sana feda olsun bir tane.
Gerçekten Uğur da bugün bayağı bir iş çıkardı. İnsanlar da çok merak ediyor müzayedenin nasıl olduğunu. Burada bütün ayrıntılarıyla izlemiş oldunuz. <laughs> O kadar yakın yani. Elvan hocamın da söylediği gibi Çaba Derneği yararına yapıldı. Ve buradan gerçekten ihtiyacı olan çok fazla insan faydalanacağı için burada alınan her şeyin bence çok fazla önemi var. Biz de bugün geldik, katkı sağlayabildiysek ne mutlu bize. Arkadaşlarımı da görmüş oldum. Benim için çok keyifli bir gündü. Çok erken saatte geldik tabii biz. Ondan sonra brunch'tan şimdi öğle yemeğine geçeceğiz. Hala buradayız ama çok güzel, her şey çok keyifli. A'dan Z'ye muhteşem. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu tarz videoları tabii çekmemi istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazın. Hani içeriği siz de geliştirdiğiniz için benimle beraber. Onun hepsi çok önemli. Fikirleriniz çok önemli. Kanalıma neydi? <laughs> Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.